Bir haber var mı?
Bilmiyorum. Görmek istedim, ona da izin vermediler. Çıldıracağım.
Deniz, istersen biz biraz dışarı çıkalım ha? Hava alırsın.
Tabii siz çıkın. Bir şey olursa ben size haber veririm.
Tamam.
Mine'ye haber verdiniz mi?
Yok. Arama.
Neden? Ne oldu? Ha bir şey kötü oldu ya. Şimdi her şey kötü olur yani.
Aynen öyle. Ha doktor bey. Çıktı mı sonuçlar?
Evet.
Nesi varmış?
Sabah bir uyandım, başımda bir adam. <laughs> Ne işin var kardeşim burada diyor. Ben de aptal aptal bakıyorum tabii. Meğer evim dediği bir inşaatın dayalı döşeli bir örnek dairesiymiş.
Topu yakalamaca oynamamış mıydın yoksa? Evet. Hazır ol, atıyorum.
Ada.
Şşt. En güzel yeri geliyor. Heh, geldi işte. Sever misin Bugs Bunny'yi? Deniz, iyi misin sen?
Aha. Sen nasılsın? Ağrın falan var mı?
Yo. Buraya gelmeden önce daha iyiydim. Ne zaman gidiyoruz? Ya parayı falan dert etme. Ben bir şekilde bulurum bir yerden.
Bak. Bir yere gidemiyoruz. Bir süre buradayız.
Deniz, ben biliyorum. Yani hasta olduğumu. En başından beri biliyorum. O yüzden sen rahat ol. Tamam mı?
Aslı bir sizin hocalara falan göstersek olmaz mı ya?
Yani konuşurum bir ama pek işe yarayacağını sanmıyorum. Durumu çok ağırmış. Hani erken teşhis falan olsaydı kurtulurdu ama.
Ya ben ben hiç anlamıyorum. Daha kaç yaşında kızcağız yani.
Deniz anlattı biraz. Bayağı hayat dolu bir kızmış.
Hadi. Hadi kızlar ben eve götüreyim sizi.
Siz gidin, ben biraz Deniz'de kalacağım.
İyi tamam görüşürüz.
Haberleşiriz. Canım sen evin oraya kadar gelme. Mahallenin orada bırak beni.
Ne?
Sabah ev sahibi geldi eve bastı. Sorguya çekti hepimizi. Ablama da taktı. Niye burada kalıyorsun? Kocan yok mu senin? Evin nerede?
Ona neymiş ya? Ona karışıyor.
Vallahi gel kendin sor istersen. Ya hem kadın da haklı. O polisleri falan görmüş. Ya ben olsam ben de merak ederdim. Milletin gözü önünde oluyor bir de. Yani dikkat edin olur mu? Atakan'la ikiniz pek gelmeyin.
Bakarız bakarız tamam.
Neden bana söylemedin?
Sen de annemler gibi yapacaktın çünkü. Hastaneye gidelim diye tutturacaktın. O kadar güzeldi ki her şey. Bozmak istemedim. Daha önce yaşadım çünkü aynısını.
Nasıl yani?
Annemle babam. Babamla biz her hafta maça giderdik biliyor musun? Deli gibi bağırırdık. Sonra annemle de eğlenirdik. Beraber kız kıza gezerdik. Her şey süperdi. Arkadaş gibiydik. Bütün arkadaşlarım kıskanırdı beni. Ne güzel ailem var derlerdi. Sonra hasta olduğum ortaya çıktı. Bitti her şey. Söylemediler bana. Ben de zorla söylettirdim doktora. Ama yapacak bir şey yok dedi. Hani erken teşhis olsaydı belki. Her şeyi denediler. Kemoterapi filan. Üç beş ay daha uzatmak için sadece. Ama ben kendimi anlatamadım ki bir türlü onlara. Yurt dışına gidelim diye tutturdular. Ben de kaçtım. Bir daha da görmedim onları. Ya ağla diye anlatmıyorum bunları.
Ağlamıyorum.
Nasıl olsa ölecektim Deniz. Ben onların yanında hastanede ya da dışarıda. Yaşadığım her anın tadını çıkararak. Ben ikincisini seçtim. Deniz, bana bir iyilik yapar mısın? Çıkar beni buradan.
Yapamam.
Lütfen.
Sizi dışarı alalım. Doktor bey geliyor kontrole.
Dışarıdayım ben, tamam.
Gitme.
Durumu nasıl?
Ha. Doktor bey, nedir durum yani? Hiçbir şey yapamaz mıyız?
Maalesef. Siz arkadaşıydınız değil mi? Yalnız bırakmayın. Birlikte vakit geçirin, bir şeyler yapın. Başka yapabileceğiniz bir şey yok ne yazık ki.